Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca Doğru. Bugün sizler için çilekli lifimin anlatımını yapacağım. Gördüğünüz gibi kabartmalı 3 boyutlu çileklerimiz. Üstüne inciler diktim. Ben pembe, yeşil ve beyaz kullandım. İsterseniz kırmızı da yapabilirsiniz ya da başka bir renkte yapabilirsiniz. Tüm taban hazırladım bunun için. Parça tabana da isterseniz uygulayabilirsiniz. Çeyizlerde de kullanabileceğiniz çok hoş bir model oldu. Bu lifin tasarımı bana ait. Bir de bunun incisiz olanını yaptım. Yaprakları da farklı, onu da size anlatacağım. Şimdi bu lifimiz için 6 fıstık yaparak başlıyoruz. 8 fıstık olana kadar artırma yapıyoruz. Sonra 6 fıstık kalana kadar eksiltme yapıyoruz. Ben küçük bir kısmını anlatacağım sizlere. Beyaz ipimizi alıyoruz. 6 tane zincir çektim ve ilk yaptığım zincirin içine batarak böyle bir halka oluşturdum. Bir zincir çekerek bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 2 zincir çekerek tekrar aynı halkanın içine bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Yine 2 zincir. Yine aynı halkanın içine fıstık yaparak devam ediyoruz. Kapattım. 2 zincir çektim. Yine aynı yere batarak bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 2 zincir çektim arada. Tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir tane daha yapıyoruz. Kapattım. 2 zincir çekerek ilk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Burada tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Tepesine bir tane, dibine bir tane fıstık yapıyorum. İki fıstığımı birden kapattım. Arada iki zincir çekip yan fıstığın tepesine geçiyorum. Buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine bir tane, dibine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım ikisini birden. Bu şekilde buraya kadar yapıp gelelim, tekrar devam edelim. Sonuna kadar ördüm. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Tekrar buraya bir fıstık yapıyoruz. Kapattıktan sonra tepesine bir tane, Dibine bir tane. Bir tane de karşı tarafa fıstık yaparak üçünü birden kapatıyorum. Tekrar tepesine ve dibine bir fıstık yaparak artırma yapıyorum. İkisini birden kapattım. İki zincirimi çekerek karşı tarafa bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Tekrar artırma yapacağız. Tepesine ve dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. İki zincirle karşı tarafa devam ederek yine sonuna kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar başta bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Üçlü fıstık toplayarak iki fıstığın üstünü devam ediyoruz. Sonra bir artırma yaparak 8 fıstığa ulaşana kadar örüyoruz. Ben size şimdi eksiltmesini göstereceğim. Lifimi alıyorum. Ben örmüştüm daha önceden. Bir parçasını bıraktım sadece. Şu şekilde ipimizi buraya sık iğne ile sabitliyoruz. Buraya bir fıstık yapıyoruz. Karşı tarafa bir fıstık yapıyoruz. İkisini birden topluyoruz. Tekrar tepeye, dibine, karşı tarafa bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topladım. Tekrar tepeye, dibine, karşı tarafa bir fıstık. Üçünü birden topladım. Bu şekilde üçlü fıstık toplayarak son fıstığın tepesine de yaparak bitiriyoruz. Artırma yapmıyoruz çünkü başta eksiltme yapmıştık. Ben de yapayım, birlikte devam edelim. Sonuna kadar geldim. 6 fıstığımız kaldı. Şimdi ben kenar uygulamasını göstermek istiyorum sizlere. Buraya bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir tane örümcek yapıyorum. Biraz ipimi uzatarak. Tekrar bir örümcek daha. Dibine sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Yan tarafa geçerek bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir tane örümcek yapıyorum. Dibine sabitliyorum. Tekrar bir örümcek daha. Dibine sabitliyorum. Arada 3 zincir çekiyorum. Burada buraya ya da buraya değil, ortaya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Dibine sabitliyorum. Bir örümcek daha yapıyorum. Dibine sabitliyorum. 3 zincir çekerek buraya atlıyoruz. Buraya değil. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Yine örümcek yaptım. Bir tane dibine sabitledim. Bir örümcek daha yapıp sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum arada. Tekrar yan tarafa geçerek bir tane daha fıstık yapıyorum. Tekrar bir örümcek yaptım. Dibine sabitledim. Bir örümcek daha yapıp dibine sabitledim. Bu şekilde oluyor kenar süslememiz. Ben bitireyim. Çilekleri anlatayım. Sonuncu fıstığımı da yaptıktan sonra 3 zincir çekip ilk yaptığım fıstığın tepesine bu şekilde sabitliyorum. Burada 2 zincir çekerek ipimi kesiyorum. İpimi arkaya alacağım. Bu şekilde bir zincirle sabitledim. Tekrar buradan geçiriyoruz. Bu şekilde temizliğini yapıyoruz. Çileğimiz için pembe ipimizi alıyoruz. Buradan bu şekilde çeviriyoruz lifimizi. Bir iki tane fıstık olan yerin üst tarafından şu şekilde göstereyim. Bu aradan tığımızı geçirip buradan pembe ipimizi tutturuyoruz. İki zincir çekiyoruz. Lifimizi çeviriyoruz. Bu şekilde. Yine o fıstığın yan tarafından bu şekilde sabitliyoruz. Burada bir zincir çekerek lifimizi çeviriyoruz. Buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığımız biraz daha küçük olacak öbür fıstıklardan. Kapattım. Tepesine bir tane, dibine bir tane fıstık yapıyorum.
İkisini birden kapattım. Tekrar tepesine, dibine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden kapattım. Normalde 3 dolgulu fıstık yapıyorum ama ipim biraz ince olduğu için 4 yaptım. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Çeviriyorum. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine bir, dibine bir fıstık yaparak artırma yapıyorum. İkisini birden kapattım. Tekrar tepesine, dibine, karşı tarafa bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Tekrar tepesine, dibine, karşı tarafa bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Burada yine artırma yapıyoruz. Tepesine bir, dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bu şekilde bir görüntü oluyor. İpimi kesiyorum, pembe ipimi. Şöyle arkaya alayım. Çeviriyorum. Yeşil ipime geçiyorum. Yeşil ipimle burada en başta fıstığın en başı tarafına gelerek sabitliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Burada yan tarafa bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar bir yan tarafa daha bir fıstık daha yapıyorum. Fıstıkların tepelerinden bu şekilde fıstık yapıyorum. Sonuncuyu da yapıyorum. 5 tane fıstığımız oldu bu şekilde. Hepsini birden kapatıyorum.
Böyle bir görüntü oldu. Şimdi kapattıktan sonra 4 fıstık olan yerin tam ortasından yukarıya doğru bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bu yaptığımız yere sık iğne ile tutturuyorum. 1 2 zincir çekerek buraya bir üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Burada 5 tane fıstık olan yerin 2 tane fıstık atlıyoruz. Ortada bir fıstık kalıyor. 2 tane fıstık atladıktan sonra bu taraftan tam ortadan böyle sabitliyorum yukarı doğru. Bir zincir çekerek ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Sonra 2 zincir çekip dibine sabitliyorum. 2 zincir çektim. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Zincirle birlikte 3 tane görünüyor. Çeviriyorum bu şekilde. Buradan bir fıstık atlıyoruz bağladığımız yerden. Bir tane fıstık atlayarak bu şekilde buraya sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Tekrar buraya sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. 2 zincir çekerek dibine sabitliyorum. 2 zincir çekerek yeşil ipimi kesiyorum. İlk çileğimizin kuruluşu bu şekilde. İpimi bu şekilde arkalardan çekiyorum. Tekrar anlatayım. 2 fıstık olan yerin üst tarafından başlıyoruz çileğimize. Sabitlerken yeşille 4 fıstığın tam ortasına sabitliyoruz. Yapraklarını 5. fıstığın oradan 2 fıstık atlayarak bu şekilde ilkini sabitliyoruz. Sonra bir fıstık atlayıp bir yan tarafa sabitliyoruz. Diğer çileğin yerini de anlatayım. Ben bir ipimi aldım tekrar. Burada 6 tane fıstık olan yerin tepelerine yapacağız bu sefer. 2, 4, 6. 6 fıstık olan yerin oradan bir tane fıstık atlıyorum. Şöyle yaklaştırayım biraz. Bu şekilde sabitleyeceğim.
Yine iki zincir çekiyorum. Bu şekilde fıstığın üst tarafından sabitliyorum. İki zincir çektim, çeviriyorum. Bu yapmış olduğumuz kutucuğun içine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine bir tane fıstık yaptım. Dibine bir tane. İkisini birden kapattım. Gördüğünüz gibi badem görüntüsü oluştu. Tekrar tepesine bir tane de dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Çeviriyorum. Buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine ve dibine bir tane fıstık yaparak artırma yapıyorum. Kapattım ikisini birden. Tekrar tepesine, dibine, karşı tarafa bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Tekrar tepesine, dibine, karşı tarafa bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Tekrar tepesine ve dibine bir fıstık yaparak artırma yapıyorum. İkisini birden kapattım. Yine iki zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Çeviriyorum yine. Şöyle ipimi alayım tekrar. Arka tarafa. Yeşil ipimizi takıyoruz. Buraya sabitliyoruz. Buraya bir fıstık yapıyorum. Yan tarafa bir fıstık yapıyorum.
Bir yan tarafa daha fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde fıstıkların arasına fıstık yapıyoruz. En son olarak da buraya bir fıstık yaptım. Beşini birden kapatıyorum. Bir zincirle sabitledim. Burada ise 8 tane fıstık olan yerin oradan 2 tane fıstık atlıyoruz. Tam orta tarafa bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar çevirdim, sabitledim. 2 zincir çektim. 1, 2 tane trabzan yapıp bir zincir çekiyorum. Burada ise 7 fıstık olan yerin oradan yine tekrar 1, 2 fıstık atlıyorum. Böyle yukarıya doğru sabitliyorum. Bir zincirle çeviriyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. 2 zincir çektim. Dibine sabitliyorum. 2 zincir çekerek tekrar 1, 2 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. 7 fıstık olan yerin oradan bir tane fıstık atlıyorum. Arada bir fıstık kalıyor. Böyle yukarı doğru sabitliyorum. Bir zincir çekerek çeviriyorum. Bu şekilde tepesine batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 2 zincir çekerek dibine sabitliyorum. Tekrar 2 zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde ipimizi aralardan kaybediyoruz. Son çileğimizi ise yine 6 fıstık olan yerden 1, 2, 3, 4, 5 fıstık atlayıp böyle yukarısından pembe ipimi sabitliyorum. 1, 2 zincir çekip yine çeviriyorum bu şekilde. Üst taraftan bu şekilde sabitliyorum. Bir ya da iki zincir çekerek dönüyoruz. Bu kutucuğun içine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine, dibine bir tane fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Tekrar tepesine, dibine bir fıstık yapıyorum.
Şimdi burada devamını göstermeyeceğim. Zaten anlatmıştım. Yeşil yerleri nereye sabitleyeceğiz onları göstereceğim. Yaprağına geçmeden önce incileri nereye dikeceğiz onu da anlatayım. Yeşil yapmadan önce yaparsanız inci dikimi daha kolay olur sizler için. Başta söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Şimdi buraya iğnemizi, ipliğimizi alıyoruz. Beyaz bir ip takıyoruz, düğüm atıyoruz. Böyle dibinden ipimizi geçiriyoruz. Buraya sabitliyoruz. Bir tane inci takıyorum. Böyle karşı tarafından tutturuyorum. Burada böyle yukarı doğru orta kısma, iki fıstığın arasına geçiş yapıyorum. Tekrar bir inci daha alıyorum. Buraya karşı tarafın fıstığına batarak incimi sabitliyorum. Tekrar buradan şöyle yukarı doğru geçerek incimi alıyorum tekrar. Fıstıkların ara noktalarına dikiyorum. Tekrar bir yan fıstığa geçiyorum. Bir inci daha alıyorum. Yine buraya sabitliyorum. Tekrar bir yan tarafa geçiyorum. Her çileğe 5 tane inci dikiyorum. Tekrar bunu da şöyle bu şekilde yapayım. Bu şekilde yapıp arka tarafına çeviriyoruz. Burada düğüm atacağım. Tekrar bir tane daha atayım. Bir de şu şekilde çevirerek düğüm attıktan sonra ipimi kesiyorum. Şimdi tekrar yeşil ipimi alıyorum. Baştan yine tutturuyorum.
Bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane karşı tarafa. Bir sonrakine. Tekrar buradaki fıstığa. Ve sonuncusunu yaparak beşini birden kapatıyorum. Kapattıktan sonra şöyle bir zincirle sabitliyorum ve 8 tane fıstık olan yerden 1 2 tane fıstık atlayıp böyle ortadan yukarı doğru sabitliyorum. Tekrar böyle bir sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. 1 2 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. 7 tane fıstık olan yerden bir tane fıstık atlıyorum. Böyle yukarı doğru sabitliyorum. Bir zincir çekerek yine trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum ve bir tane daha trabzan yapıp iki zincir çekerek dibine sabitliyorum. 2 zincir çektim. Yine bir, iki trabzan yaptım. 7 fıstık olan yerden, sabitlediğimiz yerden bir tane fıstık atlayarak yan tarafına bu şekilde sabitledim. Bir tane zincir çekerek trabzanın tepesine sabitledim. Bir tane trabzan yaptım. 2 zincir çekerek dibine sabitliyorum. İpimi iki zincir çektikten sonra kesiyorum. Aralardan geçiriyorum. Ortadaki çiçeği için pembe ipimizi alıyoruz. Burada ilk fıstık yaptığımız yerlerin ara zincirlerinden batıyoruz. İpimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya 7 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fıstıklarımızı biraz uzun yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek altına bu şekilde aynı zincire tersinden batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz arada, tekrar bir yan boşluğa geçiyoruz. Buraya da yine 1, 2, 3, 4 zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekerek aynı yere dibine sabitliyoruz. Tekrar arada bir zincir, bir yan tarafa geçiyoruz.
Bu şekilde bütün boşlukları dolduralım. Çiçeğimi tamamladım. Lifimizin bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir yıla girdik arkadaşlar. Herkese bu yılda sağlık, mutluluk, huzur ve bol kazançlar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.